Geçtiğimiz hafta Alanya deplasmanında istediğimizi alamadık. İyi durumda değiliz, bunun farkındayız. Taraftarlarımızı üzüyoruz. Cuma günü kendi evimizde Ankaragücü'yle çok önemli bir lig maçımız var. Biz de bu maça göre en iyi şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Buradan bir üç puan alıp hem taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz, hem de sıralamadaki yerimizi üst sıralara taşımak istiyoruz. Bunun için oyuncularımla beraber yaptığımız toplantılarda hepsi artık bir dönüş maçı olması gerektiğini, bir geri dönüş olarak bu maçta inşallah herkes elinden gelenin en iyisini yapıp iyi mücadele ederek buradan üç puan almak istiyoruz. Hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Bu sezonda ilk defa statta bir antrenman yapıyoruz. Çünkü sezon başından beri sahanın ve stadın yeterli derecede hazır olmadığı için biz de sahaya çok fazla zarar vermemek, vermek istemediğimiz için kendi tesislerimizde antrenman yapıyorduk. Ama sahanın düzeldiğini, stat müdürünün de antrenman yapacağımızı bize söylediği için maç öncesi böyle bir karar aldık. İnşallah bundan sonra da her hafta bir gün burada taktik antrenmanlarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Hocam Ankaragücü'nün de sekiz puanı var, bizim de sekiz puanımız var.
Yok, Ankaragücü'nün dokuz puanı var.
Şu pardon on dokuz puanı var, bizim de sekiz puanımız var. Bir de hocam yani ilk dört hafta sekiz puan topladık. Son dört haftada e, bir henüz şey yok.
Futbolda, futbolda doğru söylüyorsunuz.
İstediğimiz
Bu tip düşüşler olabiliyor. Ee, ama şunu da unutmayalım ki yani Alanya maçının şimdi ben size verilerini söyleyeyim. Fiziksel olarak bu takımın hiçbir sorunu yok. yüz on kilometre koşmuşuz. Rakipten üç buçuk dört kilometre fazla koşmuşuz. Daha fazla pas yapmışız. Sadece beş golün biz bu sezon kornerden, duran toptan gol yemeyen tek takım yedik. Üçünü e, duran toptan, kornerden yedik. Yani bir talihsizlik yaşıyoruz. Bir kalemize gelen her top maalesef gol oluyor. Bir sakatlıklar yaşadık. Başka mevzular da onları biliyorsun. üç tane, dört tane maçta da e, lehimize verilen, verilmeyenler var. Ama buna rağmen oyuncu grubumuzun ve bizlerin kendimize inanması, takımımızın birbirine güvenmesi, benim oyuncularıma güvenmem e, bizi ayakta tutuyor. E, İnşallah bu birlikteliğimiz, bu motivasyonumuz, bu samimiyetimiz bundan sonraki maçlarımız için e, bize karşılığını verecektir diye düşünüyorum. Çünkü verdiğimiz mücadelenin bazı maçlarda karşılığı bu değildi. Ha, bazı maçlarda da kötü oynadık, kaybettik. Bunu da kabul ediyoruz zaten. Ama burayı toparlayacak olan gene bizleriz. Taraftarlarımız merak etmesinler. Farkındayız. Onları üzdüğümüzün farkındayız. En kısa zamanda toparlanıp tekrar e, Güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Hocam son iki maçta sistem olarak farklı bir sistem üzerine durdunuz. Farklı oyuncular oynattınız. Size söylediğiniz üçlü savunma Trabzonspor, Alanyaspor maçı. Ankaragücü maçında da farklı bir sistem, farklı bir oyuncular, forma vermediğiniz oyuncular değişiklik.
Yok, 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 yok. Normal, normal, normal ee, oynayabileceğimiz bir sistemde oynayacağız burada. Ee, Ankaragücü maçı e, kendi evimizde oynuyoruz. Artık kazanmak istiyoruz. E, normal oynayabileceğimiz sistemde oynayacağız. E, bu maçın da zaten e, hazırlıklarını, planlamasını, taktik çalışmalarını dün yaptık. Bugün de yapmaya devam edeceğiz. Bu maç e, rakibe göre normal oynayabileceğimiz sistemde oynayacağız yani.
Hocam Oğulcan vardı, eksikti. Şakavuz Marco son anda uzun bir sak yolculuktan sonra son anda sakatlarla ilgili.
Oğulcan düzeldi. Oğulcan, Oğulcan düzeldi. Oğulcan düzeldi. Dün antrenmana çıktı. Bugün de çıkıyor. Sıkıntı yok. E, oynayabilir hafta sonu. Ama Marco hala sıkıntı devam ediyor. Çünkü bir gün önce antrenmanda arka adalesi hafif bir de direğe çarptı. Orada da bir şanssızlık ya. Şimdi bunları da söylemeyelim ben antrenmanda. Oluyor işte şanssızlık futbolda. Marco'nun sakatlığı devam ediyor ama Oğulcan e, şu an normal bizimle takım antrenmanına çıkıyor. Oynatmayı da düşünüyoruz hafta sonu kendisini.
Hocam futbolda birçok teknik direktör eski takımlarına karşı mücadele etmişti. Siz de Ankaragücü'nde şampiyonluk yaşamıştınız. Geçen sene ilk yarı takımda görev. Nasıl bir duygu içindesiniz? Avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? İsmail Kartal.
Ben Ankaragücü takımını iyi tanıyorum. Ee, birçok oyuncu benim oyuncularım ama ben şu an Rizespor'un teknik direktörüyüm. Ee, Rizespor'un başarısı için buradayım. Rizespor'un başarılı olması için ve Rizeliyim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Futbolda duygusallığa yer yoktur. Futbolda mantık vardır. Dün yoktur, bugün vardır. İnşallah Cuma günü de iyi mücadele edip taraftarlarımızı mutlu ederek buradan üç puanla ayrılmak istiyoruz.